Bu bizim zamanımız. Tüm izleyicilere selamlar. Bu saate kadar olan en önemli ve başlıca olayları anlatıyoruz. Benim adım Yulia Gorova. Merhaba. Rus ordusunun Ukrayna'nın sivil nüfusuna yönelik terörü durmaksızın devam ediyor. Yine Odessa ve bölgesi bombardıman altında. Geçen gece işgalci birlikler bölgeye yine dronlarla saldırdı. Çok katlı binaların isabeti var. 6 kişi yaralandı. Bunlardan 3'ü çocuk. En küçüğü 7 aylık. Ayrıca depo ve lojistik merkezlerine de isabetler oldu. Oralarda yangınlar çıktı. Bölge merkezinin bir kısmı elektriksiz, susuz ve ısınmasız kaldı. Bunu yerel yetkililer de bildiriyor. Rusların hedefi yine bölgenin sivil ve enerji altyapısı oldu. Enerji uzmanlarına göre Ruslar Aralık ayında önemli hasara yol açtı. Odessa bölgesinde 10 trafo merkezi ve yılbaşından bu yana 25 elektrik tedarik tesisi saldırıya uğradı. Bölgenin enerji tesisleri.
Ah.
Harkiv bölgesinde Rus askeri güçlerinin saldırısı sonucu bir kişi hayatını kaybetti. Bu, Bölgesel Askeri İdare Başkanı Oleg Sinegubov tarafından bildirildi. Onun sözlerine göre son 24 saat içinde bölgedeki 4 yerleşim yeri saldırıya uğradı. Özel evler ve tarımsal yapılar ile bir sivil işletme zarar gördü. Dnipropetrovsk bölgesinde yaralılar var. Orada Rus ordusu Sinelnikovski bölgesine saldırdı. 2 kişi yaralandı. Bu bilgi Bölgesel Askeri İdare Başkanı Vladislav Gayvanenko tarafından verildi. 2 özel ev yıkıldı, 6 ev daha hasar gördü. Ayrıca arabalar, doğalgaz hattı ve elektrik iletim hattı da zarar gördü. Aynı zamanda bu gece Ruslar Kiev bölgesine saldırdı. Bila Tserkva şehrinde çok katlı bir apartman zarar gördü. 2 sivil yaralandı. Onlarda şarapnel yaraları var. Bu bilgi Kiev Bölgesi Askeri İdaresi Başkanı Nikolay Kalashnik tarafından verildi. Rusya, dün gece Ukrayna'ya çeşitli türlerde toplam 127 insansız hava aracı fırlattı. Bunların 80'i intihar dronuydu. Ukrayna semalarının savunucuları 101 numaralı uçağı etkisiz hale getirdi. Hedef. 11 farklı lokasyonda 20 isabet kaydedildi.
Cephedeki silahların çoğu Ukrayna yapımı. Devlet bunu kendi şirketlerinden satın alıyor. Ukrayna Savunma Bakanı Denis Şmihal bunu Telegram üzerinden duyurdu. Onun sözlerine göre cephedeki neredeyse her insansız hava aracı Ukraynalı uzmanlar tarafından üretiliyor.
Cephede daha fazla Ukrayna yapımı silah var. Devletin merkezi olarak satın aldığı her şeyin %76'sı Ukraynalı silah üreticilerinden alınıyor. 2025 yılında orduya rekor sayıda FPV ve drone teslim edildi ve yerli robotlar ile önleyici dronların kitlesel teslimatına başlandı. Denis Şmihal, Ukrayna Savunma Bakanı, Telegram'da.
Romanya, PURL programı kapsamında Ukrayna'ya silah alımı için 50 milyon euro ayıracak. Bunu Romanya Dışişleri Bakanı açıkladı. PURL programı kapsamında NATO, Kiev için Amerikan stoklarından silah satın alıyor. Finansman 2025 yılı için onaylanan bütçe tavanı dahilinde sağlanacak. Romanya Dışişleri Bakanı Oana Toiu'ya göre ülkenin PURL'a katılımı Ukrayna'nın savunma kapasitesini güçlendirmeye yöneliktir ve sürdürülebilir barışın sağlanması için koşullar yaratmaya.
Romanya hükümeti, Amerika Birleşik Devletleri'nin PURL mekanizmasına katkı sağlayan ülkelere katılma ve 50 milyon euro tutarında katkı yapma kararı aldı. Romanya, Avrupa ve müttefik diplomatik diyaloğuna ve hem Ukrayna hem de bölge için önemli güvenlik garantileri oluşturmayı amaçlayan ortak çabalara katkıda bulunuyor. Oana Toiu, Romanya Dışişleri Bakanı, sosyal medya platformu X'te.
Bu arada işgalci ordunun Kupyansk yönünde lojistikle ilgili sorunları ortaya çıkacak. Voronej'in demiryolu bölgesinde askeri kargoların taşınmasında kullanılan bir dizel lokomotif devre dışı bırakıldı. Bu lokomotif ağırlıklı olarak Rus birliklerinin Kupyansk grubunun ikmalinde kullanılıyordu. Bu bilgi Ateş Partizan Hareketi tarafından bildirildi. Trenin imha edilmesi sevkiyatların oluşturulmasını zorlaştırdı ve silah ile askeri teçhizat taşıyan trenlerin hareket programını aksattı. Benzer müdahaleler Rus birliklerinin tüm lojistik ağının istikrarını sarsıyor ve Ukrayna savunma güçlerine yardımcı oluyor. Partizan hareketinin temsilcileri bunun Harkov bölgesindeki toprakların özgürleştirilmesine yardımcı olduğunu açıklıyor. Ayrıca Ateş, Novosibirsk'teki Tolmachev hava üssü yakınındaki bir iletişim kulesinde yangın çıktığını da bildiriyor. Bu kule hava üstünde konuşlanmış birlikler için aralarında 3 askeri birimin de bulunduğu güvenilir, korumalı ve etkili bir yönetim ve iletişim sağlıyordu. Kule ayrıca bölgedeki sivil ve askeri iletişimlerin dinlenmesi ve yakalanması için de kullanılıyordu. Bu tesisin devre dışı bırakılması Rusya Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın kendi güçlerini yönetmesini zorlaştırıyor ve onları önemli bir araçtan mahrum bırakıyor. İstihbarat toplamak için.
Aziz Nikola'nın ikametgahı yeraltı tünellerinde, yılbaşı ağacı sığınakta, ışıklandırma ise bağımsız enerjiyle çalışıyor. Rusya'nın saldırganlığı Ukrayna'daki bayramları iptal edemeyecek. Ülkenin yeni yıla nasıl hazırlandığına dair detaylar meslektaşlarımın haberinde.
Odessa'da yeni yıl kutlamaları hava saldırısı sirenleri eşliğinde geçiyor. Bu yüzden Aziz Nikola'nın ikametgahı güvenlik amacıyla yer altında kuruldu. Aynı yerde çocuklar için de bir yılbaşı programı sergileniyor. En ilginç şeyler yeraltı tünellerinin oluyor. Bayram mekanları ve Aziz Nikola'nın ikametgahı tam da orada bulunuyor. Katakombalardaki ikametgah, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı tam ölçekli savaşından önce ilk kez faaliyete geçmişti. Savaş sonrasında da faaliyetini sürdürdü ve kutlamalar için güvenli bir yer haline geldi.
Bizim ikametgahımız yer altında bulunuyor. Burası Avrupa'nın en büyük yeraltı sanat alanı. Dünyada bir benzeri yok. Uluslararası bir denetimden geçtik, başvuru yaptık. Ve geçen yıl katakombalardaki en büyük yeraltı ikametgahı olarak dünya rekoru kırdık. İkametgahımızın alanı 361 metrekare.
Burada sadece tematik fotoğraf alanları değil, aynı zamanda bir tablo sergisi ve karanlıkta parlayan büyülü bir çiçek bahçesi de var. Her yıl burada yeni bir alan açılıyor. Bu yıl ikametgahta Melekler Odası açıldı ve
Fınanmış. Çok uğraştık ve her şeyi elle yaptık. Gördüğünüz her şey, her şey, her şey el yapımı. Aa,
Zaporijya'da Rus bombardımanı tehdidi nedeniyle şehrin ana Noel ağacı 4. yıldır üst üste sığınaklardan birine yerleştirildi. Bu sefer onu halk sanatçısı gönüllüler tarafından yapılan 200 işlemeli yılbaşı topundan oluşan bir koleksiyonla süslediler.
Kırmızı hayat demek, kan demek, bizim kanımız, hayatı oluşturan şey. Yeşil ise gençlik, sağlık demek. Ve yeşil ile kırmızının birleşimi insanları koruyan çok güçlü bir renk uyumudur.
Ustalar süs koleksiyonu üzerinde kelimenin tam anlamıyla ateş altında Rus ordusu Zaporijya'yı bombalarken çalıştılar.
Tüm bu topları patlamalar sırasında elektriğimiz yokken işlettiler. Anlıyor musunuz? Kızlarımız mum ışığında nakış yaptılar.
En önemli amaç öncelikle çocuklara bayram havası yaratmak.
Bayramları kimse elimizden alamaz. Ne olursa olsun bizde bayramlar hep vardır. Ve çocuklarımız hiçbir şeyde suçlu değil. Bizim bize füze ve şahet gönderen tuhaf bir komşumuz olduğu için onlar suçlu değil. Çocuklarımız için her şeyi yapıyoruz. Onlar savaşın sürdüğünü hissetmesinler diye onlar için parlak yeni yıl masalı hazırlıyoruz.
Ağaca oyuncakları asmaya yardım etmek. Gönüllüler çocuklu şehir sakinlerini davet etti.
İnanılmaz bir deneyim. Bu yumağı inanılmaz yetenekli zanaatkar kadınlar ördü. Zafer kesinlikle bizim olacak. Çünkü bu süslemeler zaferle yüklü. Yobaşı.
Kostümleri ve masalsı kıyafetlerle yaklaşık 250 kişi Dinyeper kıyısında bir kutlama koşusu düzenledi. Kutlama havası yaratmak için şehrin 4 park alanında 17 kilometre uzunluğunda ışık zinciri asıldı ve farklı yeni yıl karakterlerinden oluşan 30 figür yerleştirildi. Bu yıl ışıklandırma şehir bütçesinden ek harcama yapılmadan kuruldu. Tüm ışık zincirleri Rusya'nın tam kapsamlı işgalinden önce satın alınmıştı. Bunlar tamir edildi ve yeniden kullanılmak üzere hazırlandı. Belediye çalışanları elektrik kesintileri olsa bile ışıklandırmanın çalışacağını söyledi. Her bir noktaya kesintisiz güç kaynakları kuruldu.
Bu gerekli. Savaş devam ediyor ama yine de insanların moralini bir şekilde yükseltmek gerekiyor. Çocuklarında. Onlar da istiyor.
Bu en azından bize bir şekilde bir teselli veriyor ve en azından.
Bu en azından bize umut veriyor. Geleceğe inanmamız için ilham oluyor. Zaferin mutlaka geleceğine dair, mutlaka olacak. Ve bu yeni yıl ve Noel ışıkları her birimize sıcaklık ve iyilik veriyor.
Dnipro'da şehir yılbaşı ağacından vazgeçilmedi. İlk kez onu metro istasyonlarından birinin holünde kurdular. Ksenia Sitinskaya, Oleg Pritikin ve Natalia Gusak Freedom televizyon kanalı için.